Bu arada koronavirüs aşısı dolandırıcıların da iştahını kabarttı. Vatandaşlardan aşı önceliği vaadiyle para isteyen sahtekarlar ortaya çıktı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca dolandırıcılara karşı vatandaşları uyardı.
Karda, kışta, dipide vurdunuz, kırdınız, geldiniz.
Kar, kış, dağ, bayır demiyorlar. Aşılama ekipleri gece gündüz mesaide.
Çok teşekkür ederim. Aşımı yaptınız.
Türkiye'de koronavirüs aşısı yapılanların sayısı 6 milyonu geçti. Kar nedeniyle sağlık kuruluşlarına gelemeyenlerin evlerine kadar gidildi.
Nasıl geldiniz? Vallahi ben çıktım. Üşüdüm geldim.
Ancak dolandırıcılar da boş durmadı. Hedeflerinde aşı sırası bekleyen vatandaşlar var.
Dolandırıcılar hiçbir fırsatı kaçırmıyor. Şimdi de Covid-19 aşı dolandırıcıları çıktı. Vatandaşı aşıda öncelik sırasına alacaklarını söyleyerek arayıp parasını alarak dolandırıyorlar.
Aşı oldum, geliyorum, eve gidiyorum.
Aşı dolandırıcıları çıkmış, duydunuz mu?
Evet, duydum, onları duydum. Ne yazık ki ülkemizde her şeyi fırsata çevirmek isteyen kötü niyetliler oluyor.
Evet, maalesef insanların bu durumlarından faydalanmak isteyen kötü niyetli kişiler var tabii ki. Uyanık olup tuzağa düşürmek lazım. Devlet herkese randevu veriyor.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca aşı dolandırıcılarına karşı uyardı. Aşılamaların bilim kurulunca belirlenen öncelik sırasına göre yapıldığını hatırlattı. Sıralamanın değişmesinin söz konusu olmadığını belirtti.
Siz inanır mıydınız böyle bir şey?
Hayır. Resmi kuruluşlar var, hastaneler var, sağlık ocakları var. Oralara da müracaat ederim.
Dikkat edip normal devlet kanalını araması lazım.
Sahtekarlık olur mu? Olur. Ama kim yapar kim yapmaz bilemem. Ama ben inanmıyorum. Yani devlet hakim her şeyin.
Vatandaşın dolandırıcılara itibar etmemesi gerekiyor. Aşı randevuları merkezi hekim randevu sisteminden 182'den ve e-nabızdan alınabiliyor. Aşılar aile sağlığı merkezlerinde ve tüm hastanelerde yapılıyor.
Aşılamada esnek saat uygulamasına geçildi. Mesai saatleri dışında ve hafta sonu da randevu alarak aşı yaptırılabilecek. Peki aşı mutasyonlu virüslere karşı da etkili mi? Bu soruya cevap Brezilya'dan geldi. Yapılan araştırmada Türkiye'nin de kullandığı Sinovac aşısının İngiltere ve Güney Afrika mutantlarına dirençli olduğu belirlendi.